Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Fransız medyasından skandal manipülasyon, T S K'yı böyle hedef gösterdiler. Fransız gazetesi L'Orient Jour, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terör hedeflerine yönelik gerçekleştirdiği hava harekatının haberinde sivillerin barındığı bir kampın görselini kullandı. Söz konusu haberde El Hol kampının görseline yer veren Fransız gazetesi, T S K'nın sivilleri hedef aldığına yönelik algı oluşturmaya çalıştı. Fransız gazetesine tepki gösteren İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Koordinatörü İdris Kardaş, sosyal medya hesabından gazeteye seslenerek görselin kaldırılmasını istedi. İdris Kardaş, L'Orient Jour gazetesine Fransızca hitap ederek, hava harekatı haberinde sivil kampın görselinin kullanılmasının gazetecilik etiğine aykırı olduğunu dile getirdi. Ülkemizin Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki terör hedeflerine yönelik hava harekatını sivillerin barındığı El Hol kampı görseliyle vermeniz tam bir manipülasyon örneğidir, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.